Merhaba sevgili yay, yükselen yay ve ay burcu yay olanlar. Ruh rehberine hoş geldiniz. Ekim iki bin yirmi Ruhun Sonsuzluk Bilinci Rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir diyerek ilk kartınızla hemen başlıyorum. Etkinleştirme diyor bakın ilk kartınız. Bu kart ruhun tekamül yolunda şu anki durumunu bizlere veren kart konumunda ve bu yüzden çok değerli etkisi, çünkü tüm açılıma da aynı zamanda önderlik eden bir karttır. Bir konu hakkında daha bilinçli bir noktaya ulaşabilmek, daha verimli şekilde o konu ile ilgili çalışabilmek, bir konu ile ilgili daha fazla bilgiye sahip olabilmek, onunla ilgili derinleşmek, daha uzman hale gelebilmek, bir enerjiyi daha kontrol edilebilir biçimde yaşamınıza almak ve bilinçte yükselme ile ilgili mesajlar veren bir karttır bu. Bu kart tüm açılımınızı da aslında süslüyor. Hem konumu gereği hem yaydığı enerjiyle bağlantılı olarak zaten kartlarınız da enteresan biçimde bir araya geldiler ve bu ayki açılımlarda iki adet desteği karıştırarak kullandım. Sizin tüm açılımınızdaki kartların hepsi tek bir desteden geldi. Bu da enteresan bir devamlılığı anlatıyor sizin açılımınızla ilgili. Evet sevgili yaylar, hemen ilk kartı netleştirmesi açısından bu ayki spiritüel rehberliğinizden de bahsetmek isterim. Gelen vizyonda yemyeşil yapraklarla örtülü devasa bir arazi vardı. Bu araziyi ben vizyon anında tepeden görüyordum ve tek bir kurumuş yaprak tüm bu yeşil halının ortasında göze çarpıyordu. Siz adım adım yürüyerek o araziyi tarayıp kurumuş yaprağı bulmaya çalışıyordunuz. Bu rehberlikteki kurumuş yaprak genel anlamda hayatınızda gidişat iyi görünüyor olsa da ya da spesifik bir konu, bir kişiyle olan ilişkiniz dışarıdan bakıldığında iyi görünüyor, iyi bir etki veriyor olsa da içinizde bir yerlerde bir şeylerin eksik, yanlış ya da uygunsuz olduğuna dair bir his deneyimliyor olabilirsiniz. Eğer böyle bir hissiniz varsa ona kulak verin diyor. Bazen çok şey bozar büyük resmi, bazen de böyle dümdüz, yeşil, kadife bir arazide olduğu gibi tek Farklı renkteki yapraktır o kompozisyonu etkileyen. Siz de lütfen sezgilerinizi takip edin. O kurumuş yaprağı bulabilmek için bu ay, uygun olmayanı bulabilmek için. Çünkü bu size şifa getirecek ve yıl sonuna kadar olan süreçte de sizler için çok önemli değişiklikler meydana geliyor sevgili yaylar. Ekim ayı ile birlikte Ocağa kadar olan yeni bir döneme giriyorsunuz ve bu dönem içerisinde yapacaklarınız, alacağınız kararlar yaşamınızda önemli değişiklikler ortaya çıkarabilir. Bu şifa döneminiz sizler için ve belki bazılarınız uyumlama almak istiyor olabilirsiniz. Uyumlama, etkinleştirme olarak da düşünebiliriz bu kartı. Spiritüel anlamda enerji ile ilgili çeşitli sistemlerden alabileceğiniz bazı uyumlamalar da yılın geri kalanında yaşamınızda önemli bazı çalışmaları gerektirebilir elbette. Devam edersek şu an üzerinde çalıştığınız konuyu, sınav enerjiyi gösteren kartınız ise ikinci kart ve uyanış diyor. Bakın hiç şaşırtıcı değil çünkü aktivasyon ya da etkinleştirme kartından sonra gelen enerji zaten ruhun uyanışı. O yüzden ruhun bilgeleşmesi, bir enerjiyi daha doğru biçimde kullanabilme yetkinliği kazanması ile ilgili bir süreç bu. Dolayısıyla o uyanış size sunuluyor. Bu bir şans olarak size sunuluyor. Tabii ki bu etkiyle ilgili nasıl kararlar alacağınız sizin seçimlerinize de bağlı olacak. Ve üçüncü kartınız da henüz farkına varılmamış olan konuları, dersleri gösteren karttır. Yatıştırmak, sakinleştirmek mesajını veriyor. Burada enerjiyi sakin, durgun, belki daha dengeli ve huzurlu hale getirebilmekle ilgili bir mesaj var. Ama yine rehberliğe geri döndüğümüzde yüzeysel olarak bir şeylerin böyle gözükmesi o şeyin derinde de o kadar güçlü bir sükunetle titreştiğini göstermez. Ya da sığ bir bakışla bir şeyler daha iyi görünüyor olabilir ama siz yüzleşme cesaretini gösterdiğinizde içeride çözülmesi gereken bir şeyler de ortaya çıkabilir ve bu şeyler sizin gerçek şifanızı getirecek olan şeylerdir diyor bu kart. Bir yanıyla da demek mümkün. Çünkü burada evet hayatınızda hiçbir sorun yok gibi gözüküyor. Kendinize bir sorun yaratın demeye çalışmıyorum elbette. Kartlarınızda, rehberliğinizde tabii ki bunu söylemiyor. Burada anlatmaya çalıştığım şey, verilen mesajı en doğru şekilde sözcüklere dökmeye çalışırken söylemek istediğim şey, yaşamınızı doğru analiz edebilme cesaretini göstermenizdir. Siz evet hayatımda bir şeyler iyi gidiyor, yolunda ve ben böyle iyiyim diyor olabilirsiniz. Evet, yaşamınızda sizler için iyi, güzel giden şeylerin olması çok önemli ve bu kıymetlidir ve buna teşekkür etmek de değerli. Ama bunun yanı sıra acaba eğer fazla derine inersem hayatımda bir huzursuzluk çıkar mı, mutsuz olur muyum? Ben bunu hiç görmemiş olayım, hiç duymamış olayım, hiç araştırmayayım bunu, o yüzleşmeye hazır değilim ya da bunu görüyor ve biliyor olmak beni huzursuz edecek. En iyisi hiç bilmeyeyim, hiç çalışmayayım bu konu üstünde diyor olabilirsiniz. Ama bunun da bir ego, bunun da bir kaçış olduğunu lütfen bilin. Açılımınız, bu ayki mesajlarınız bunu söylüyor. Mutlaka ki sonuçta yine tüm seçim size bağlı. Tabii ki değiştirilebilir plan için bu mümkün. Değiştirilemez kader alanında deneyimlemeniz gereken şeyleri zaten deneyimliyorsunuz ama değiştirilebilir alanda iradenizi nasıl kullanacağınız mutlaka ki sizin seçimlerinize bağlı. Ama bakın devam ediyor kartlar mesajlarına ve burada da sakin olmak, sükunetle ilgili başka bir mesaj daha geliyor. Evet, yaşamınızı daha rahat bir frekansla doldurabilmek, yaşamınızı daha rahat enerjilerle süsleyebilmek, gerçekten sakinleşmeye ve dinginleşmeye ihtiyacınız olan bir döneme doğru gidebilmekle de ilgili bir mesaj veriyor bu bazılarınıza tabii ki. Çok genel bir değerlendirme çünkü bu. Belki o rahatlamayı bu ay yaşayabilecek bazılarınız Ekim ayı içerisinde buna yönelik fırsatlar bulabilecek. Ama yine de o rahatlığın içinde de uyanık olmak önemli. Anın içerisindeki farkındalığı hiç bırakmamak, her an olabildiğince bilinçli kalabilmekle ilgili bir mesaj veriyor ve bu bilinçli kalış hali sizi canlı tutacak olan şey. Sükunet belki istediğiniz şey, aradığınız şey gibi gözükebilir ama bir anda enerjinizin durgunlaşmasına da neden olabilir. O yüzden belki etkinleştirme kartı burada ve Ekim ayı içerisinde belki heyecansız olduğunu düşündüğünüz hayatınıza yeni, sağlıklı heyecanlar ya da sağlıklı tutkular getirebileceğinize dair de işaretler sunuyor diyebiliriz. Ama derinlerde reddedilen şeyler varsa gerçek sükunetle buluşabilmek sizi özgürleştirecektir. Çünkü özgürlük kartı da çok önemli bir diğer kartınız. Bu kart ruhun bu süreci başarıyla sonuçlandırılmış halini, gelecekteki sizi veriyor. Yani buradaki deneyimler süzüldükten sonra ruhunuz hangi noktaya ulaşabilir diye sorsak o soruya gelen yanıt olan kart bu. O yüzden de eğer özgürlüğü hiç deneyimlememiş kafesteki bir kuş söz konusuysa o kuş için özgürlük alanı sadece kafes kadar olacaktır. Kafesin dışını bilmiyor ise oradaki deneyim onun için yok kabul edilebilecektir. İşte bunu görebilmekle ilgili ve kafesin dışına çıkmakla ilgili bazılarınız için bu mesaj. Çünkü henüz bilinciniz o enerjilerle haşır neşir olmadığı ve o enerjilerle tanıştığında farklı bir yapıya bürünecek tüm varlığınız ve tüm varlığınız tabii ki hücresel olarak da farklı bir şekilde titreşmeye başlar. Yeni bir bilinç seviyesine doğru yükseldiğinde o bilinç seviyesinin içerisindeki konularla pozitif, negatif, ışık alan ve gölge alan çalışmalarını yaparak tekamül sürecine devam edebilir. Belki de o bilinç seviyesi bir uyumlama ile gelecek bazılarınıza ve o özgürleştirici olacak. Bazı karmik konuların sonuçlanmasını sağlayacak. Çünkü karma karmik etki kartıydı aynı zamanda sükunet, sakinlik kartı da ve merhamet kartı potansiyel sonuç konumundaki kartınız. Bu da çok önemli. Bazılarınızın merhameti deneyimleyebilmesi önemli tekamülü için ve bu empati becerisi kazanmakla mümkün ve bu kendi içinizde derinleşmekle kendinizi tamamen en hakiki halinizle çok sert yüzleşmelerden geçerek görüp kabul edip daha sonra da koşulsuzca sevebilmenizle mümkün. Çünkü ancak bu sevgi titreşimiyle birlikte en yüksek merhamet frekansını bütüne yayabilirsiniz ve bütünle bu şekilde bağlantıya geçebilirsiniz. Merhameti kendi içinizde, kendinize karşı da, bütüne karşı da daha verimli deneyimleyebilmekle ilgili bir yetkinlik kazanmak için bu kart size destek geldiğini söylüyor bir yanıyla da diyebiliriz. Ve devam edersek ilahi destek kartı yedi numaralı kart, bakın hayaller, rüyalar diyen karttır. Evet, bazılarınız Ekim ayı içerisinde rüyaları aracılığıyla önemli bazı işaretler alabilir. Rehber rüyalara dikkat edin. Bir rüya defteri tutabilir, çeşitli notlar alabilirsiniz. Tabii ki hayalleri hayatınıza geçirebilmek konusunda uzun zaman mücadele etmiş ve vazgeçmiş haldeyseniz, daha sakin bir yaşam istiyor ve belki hayallerinizden bile bu sükunet için vazgeçiyor haldeyseniz, derinleşerek ve o derinlerde kendinizle yüzleşerek, oradaki karmaşayı çözerek daha kalıcı bir sükunet ve daha verimli bir alan oluşturabilirsiniz. Tıpkı Akaşik rehberliğinizdeki o yeşil kadife tarlada olduğu gibi.
Ve bakın, ilahi destek tılsımınız bu muhteşem telefon. Size gelen gerçekten fizik dünyada bir telefon önemli olabilir. Alacağınız bir haber önemli olabilir. Bu tılsım bunu gösteriyor. Diğer yanıyla da sizin kendi kendinizle olan bağlantınızın, iletişiminizin ve evrensel sistemle bağınızın düzene sokulması ile ilgili önemli bir süreçte olduğunuzu da anlatıyor. Bir yenilenme var ve bu boyutlar arası bağlantıyı da göstermekte. Önemli şifa çalışmaları, meditasyonlar, melek ve rehberlerinizle bağınızın da güçlenmesiyle ilgilidir. O yüzden ne istediğinizi, nasıl bir yol alacağınızı iyi planlayıp bunu sağlıklı şekilde doğru niyetlerle beyan edebilmeniz bu ay önemli olacak sevgili yaylar. Ve son kartınız, bakın netleşme diyen bir kart o da. Evet, net olmayan şeyler sizin için çözülüyor. O rehberlikteki kurumuş yaprak neredeyse kendini gösteriyor. İçeride düzene sokulması gereken, korkulduğu için reddedilen şeyler varsa onlar ortaya çıkıp şifa şansı bulabiliyor ve huzur benim için şudur dediğiniz belki cümledeki nokta nokta bölümü artık değişiyor olabilir. Kendinizi tanımlayışınız değişebilir Ekim ayı içerisinde sevgili yaylar. Ve bakın zaten sürprizler kartı konumunda netleşme kartınız vardı. Sürprizler kartı ve tılsımı konumunda sürpriz tılsımınız var. Bu da çok güzel bir eş enerji ve sürpriz tılsımı hiç beklemediğiniz yerden gelecek önemli bir habere, önemli bir desteğe, önemli bir farkındalığa, şifaya, yardıma işaret edebilir. Güzel bir haber olabilir bu uzun zamandır beklenen ve sürpriz sözcüğünü imgeleyebilirsiniz. İsterseniz de tılsımı bu şekilde imgeleyerek çalışabilirsiniz ay boyunca. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler. Koşulsuz sevgi ve bilgeliğin ruhunuzu yüceltmesi dileğiyle. Hoşça kalın.